Kendiniz gibi hocanız olsa yirmi yaşında mister Olympia olur muydunuz? mister Olympia olamazdım ama mister Olympia'da yarışan yirmi kişiden birisi olabilirdim. Eminim bundan. yirmi yaşında bu bilgiye sahip olsam e, olimpiyada yarışabilecek duruma gelirdim. Evet, eminim bundan. Ama kazanmak imkansız. yirmi yaşına geri dönmek, dönseydim bu tarihte yirmi yaşında olmak isterdim. Ama şu virüs olayından sonra <laughs> şu anda yirmi yaşında bu virüse yakalanmak yarışmacı bir şahsiyet için hiç iyi değil. Kadın, erkek, büyük bir sıkıntı yani. Kazanmak imkansız sevgili dostlarım. Çünkü böyle bir genetik yapısına sahip değiliz. Kazanmak için tabii ki genetik önce, özellikle bir olabilmek için orada genetik bir hediye olması lazım. Genetik bir Allah tarafından verilen bir fizik sahibi olması lazım. Kemik yapısı, anatomi ee, ve tabii ki gerekli bilgiyi uygun zamanda önünüzde görmeniz lazım. Ve devamlılık, istikrar, para yani demek istediğim.